Önde gelen uluslararası tıbbi cihaz üreticisi Boston Scientific tarafından geliştirilen intravasküler ultrason sistemi Çin'in Shanghai kentindeki Jabil fabrikasının üretim hattından çıktı. Polaris olarak bilinen sistem Çin'de üretilen ve yerel olarak dağıtılan ilk Boston Scientific ürünü olma özelliği taşıyor.
Polaris is an intravascular ultrasound imaging system and is being used in patients with coronary artery disease during PCI procedures.
Ürün daha sonra aralarında Avrupa ve Japonya'nın da bulunduğu diğer ülke ve bölgelere ihraç edilecek. Boston Scientific Greater China Başkanı Jun Chan: "Polaris intravasküler ultrason görüntüleme sistemidir ve PCI işlemleri sırasında koroner arter hastalığı olan hastalarda kullanılır.
The first Boston Scientific Polaris system rolled off the production line at Jabil plant in Shanghai. The official launch of this product, which is the first within the Boston Scientific family to be locally manufactured and distributed in China, marks a brand new chapter for the company in China for China localization journey.
İlk Boston Scientific Polaris sistemi Shanghai'daki Jabil fabrikasının üretim hattından çıktı. Çin'de yerel olarak üretilen ve dağıtılan Boston Scientific ailesinin ilk ürünü olan Polaris'in resmi lansmanı, şirketin Çin için Çin'de yerelleştirme programı için yepyeni bir bölüm anlamına geliyor. Polaris bir kere Çin Uluslararası İthalat Fuarı'nda sergilendi. Boston Scientific 2019'da ilk kez CIIE'de yer almasından beri hiçbir fuarı kaçırmadı. Boston Scientific Greater China Başkanı Jun Chan: "Müdavim olarak CIIE'den kesinlikle faydalandık. Hatta sonrasında bile son birkaç yıldır CIIE'deki ilk gösterilerinden sonra ürünlerimizin çoğu Çin'de piyasaya sürüldü ve ticarileştirildi. Boston Scientific'in Çin pazarı ve Çinli hastalara olan bağlılığı bozulmadan kalırken Shanghai'ın canlı ve uluslararası iş ortamı sayesinde daha da geliştirildi." Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Shanghai'dan bildiriyor.
As an old friend, we've certainly benefited from CIIE even beyond the event itself. Over the last couple of years, many of our products, which after their debut at the CIIE, have been launched and commercialized in China. Boston Scientific's commitment to the China market and our Chinese patients remain intact and has been further enhanced by Shanghai's vibrant and international business environment.